Ey, ey. 19 Mayıs günü yaşıyor kalbimizde, Atatürk güneş gibi her zaman içimizde. Tembellik yasak bize, parolamız ileri. Dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri. Ülkü verir, hız verir bize 19 Mayıs. Yurdumuzu kurtaran atayı unutmayız. Tembellik yasak bize, parolamız ileri. Dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri. Atatürk güneş gibi her daim içimizde. 19 Mayıs gününü yaşatır kalbimizde. Atatürk'ün güvendiği işte o gençlik biziz. 19 Mayıs gününü özel bir gün biliriz. Parolamız ileri, geri nedir bilmeyiz. 19 Mayıs gününü hepimiz çok severiz. İlkeleri benimsedik, çağdaşlığı hedefledik. 19 Mayıs gününü doğum günümüz bildik ya.